Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, oyunumuzun ee, son çekilişini de bu bölümde yapıyoruz. Ee, ayrıca kaldığımız bölümden devam ediyoruz. En son e, gaz borularını kesmiştik. Ulan gene bunu ittireceğim ya. Bıktım vallahi ya, bu düşüyor ya. Vallahi düşüyor bu ya. Abi bakar mısın ya? Ben bununla uğraşamam ama ya. Bunun düşme tehlikesiyle ben sürekli uğraşıyorum ama ya. Bak, kayıyor abi bu. Vallahi kayıyor. Baksana abi. Abi bu kendinden düşmeye meyilli zaten abi. Ben gaza basıyorum hala kayıyor bu. Bak bak arkaya gidiyor bu hala. Ha, şimdi öne gidiyor amına koyayım ha. Tamam düştü abi. Düştü düştü, hiç şey beklemeye <laughs> gerek yok yani.
You're not.
Bir dakika şimdi abi, bir dakika. Ya, tuşları unutmuşum abi. Aynı anda şunları bir kaldırayım ben. Tamam mı? Sonra gaza şöyle yavaş yavaş bir dokunduralım. Hızlanalım ha. Öyle hızlanalım abi. Abi ben bundan bıktım ama ya. Vallahi bıktım ya. Evet arkadaşlar, bu bölümde de bir arkadaşımıza bu oyunu hediye ediyoruz. Ee, çekiliş detayları için lütfen aşağıdaki formu okuyunuz. Linkteki formu detaylıca okuyunuz arkadaşlar. Okumayan arkadaşlar oluyor. Ee, ne bileyim, çekiliş bittikten sonra ee, çekilişe katılmaya çalışanlar. Ee, mesela arkadaş çekilişi kazan- kazanıyor ama bazı şeyleri eksik yaptığı için e, maalesef hediyesini alamıyor. Geçen çekilişte e, başımıza geldi. Bir arkadaşımız hediyesini e, alamadı. Yani eksik yaptığı için. E, siz de o yüzden yani biraz maddeler var. on on iki tane falan. Hatırlamıyorum kaç tane var. İşte öyle bir şey var. Kısa zaten, okursanız e, en azından çekiliş size çıkarsa hata yapmamış olursunuz. Çekiliş sonuçları da e, Facebook sayfamdan açıklanıyor arkadaşlar. Onu da açıklamaya yazıyorum, e, formun içindeki. Okursanız zaten göreceksiniz bütün detayları. Aklınızda bir soru işareti kalmayacaktır yani. Şimdi bunu buraya getirip ne yapacağım acaba? Çok merak ediyorum. İnip keseceğim. Tamam.
Disconnect in that building.
Ne oluyor lan?
Dur. Dur hele. Dur hele dur düşme. Frene bastım ya, alet öne gitti ha. Dur. İnelim abi biz bundan. Bundan bir inek. Hele bir inek şuradan. Platform is too high. Sensin lan too high. Nereden ineceğim ben? Şuradan ha. Open. Şuralardan şöyle yap. Makas atayım ben. Open. Ya Allah'ım ya. Allah'ım atlayacağım mı buradan aşağı ben? Şuradan iniş vardır kesin. Yok, buradan da yok. Bu ne abi? Ya burası şey. Yok, burayı istemiyorum. Şuradan açayım ben abi. Şuradan gene anasını sattığımın şeyini indireceğiz, kaldıracağız. Kim bilir hangisi. Oğlum ben buradan nasıl ineceğim harbi? Ya da inmeyeceğim mi lan? Ben bununla mı devam edeceğim? Bir dakika, şimdi ben ne yapmam gerekiyor burada? Onu anlayamadım. Bakayım. Ben buradan içeri şuraya gideceğim. He. Ama atlayayım mı lan? Atlarsam binemeyeceğim bu sefer. E bunun şeyi nerede abi? İndirme yeri platform is too high diyor. Abicim şurasının neresi high lan? Oğlum buradan aşağı inince bir şey olmaz ki. Baksana neresi high bunun? Neyse. Ee, şey yapacağız. Ne yapacağız? Şunlardan indirelim abi hepsini amına koyayım. Şöyle bir şeyler yapayım işte. Şunu indirdik mi olacak inşallah. Olmuyor, hepsi on oldu bu sefer. Tamam, iki tane kalsın. Hadi artık açıl artık. Yok abi, ben buradan bunlarla değil şeyi kapatmam gerekiyordu herhalde. Tuşu açmam gerekiyordu. Uğraş dur. Ee, of. Heh, tamam. Ee, indireceğim. Şu merdiveni indireceğim de nasıl indireceğim merdiveni? Bu aracın arkasına önüne geçmem lazım. Önüne bir geçebilir miyim? Şöyle. Şuradan şuraya zıplayamıyor muyum?
Nereden bineceğim? Heh. Oğlum nasıl operated lan? Ben burada inemiyorum. Arkadakine bine. Buna da binebiliyorum. Binemiyorum. Açılmıyor. Açılmıyor. Şurada var mı başka kapı mapı bir şey? Arkadaşlar atlıyorum. Vallahi atlayacağım ben. Şuradan bir yerden atlayacağım. Dur. Şöyle. Atlanmıyor. Sıçtık. Atladım. Öldüm. Abi
Disconnecting that building caused a sudden increase of pressure in the main gas pipeline.
tamam gazı kapat diyor da ben buradan nasıl ineceğim? İnmiyor ki. Alet inmiyor. Buradan tuş var mı şey indirme? Pressure, pressure. Yani ben basıncı kapatınca bu alakası yok. F. Tamam bu indir kaldır. Ha bunu indir. Ay Allah'ım aklıma sokayım. Tamam. Tamam lan tamam. Ama oyunun bug'ını gördünüz bak şimdi orada. Ee, tekrardan binebilseydim belki onu fark edecektim. Ee, bindirmediği için öyle havada kaldı. Bir tuşu muşu da yok dışarıda. Böyle göt gibi kaldık biraz. Koşalım abi. Hızlıca. Hızlıca şöyle gidelim. Ha, şuradan. Ulan az önce kestirdin boruları, masrafa soktun beni. Buradan bunu kapattırsaydın ya.
Hell yeah.
Allah Allah. Nereye gidiyorum? Oğlum şu. Heh. Az önce boruları keseceğimizi aynı şekilde vanayı kapatsaydık ya. Ya su fışkırıyor şimdi. Bunu mu kapatacağım? O, ananı sikeyim.
Hell yeah.
Oğlum ne oldu lan? Oğlum ben su sandım lan onu. Ne fışkırıyor oradan?
Oğlum buradan ha, elektriğe mi değiyoruz? Dur bakayım. Aynen, sadece su bir şey olmuyor. Şuraya basınca G G. Ee, ben bunu nasıl halledeceğim? Kesin şurada tepeye çıkartacak mı? Vallahi biliyorum ya. Çık çık çık. Kapat. Ulan koskoca fabrikada bir ben mi bakıyorum bu işlere ya? İn. Sonra bunu... Ananı s- Ya abicim ya, ben nasıl kapatacağım onu amına koyayım? Heh, neyse, checkpoint. Allah razı olsun. İn aşağı aşağı aşağı. Aşağı. Tamam tamam. Tamam abi, suya bas. Ya abi basmadım vallahi, suya basmadım ya. İn in yavrum, aşağı aşağı. Su. Hop hop. Buraya değince de şey oluyor herhalde. Bir değeyim kaçayım hemen. Oo, wow, wow, wow. Demek ki bir çubuk gibi bir şey bulacağım. Bana çubuk lazım, çubuk. He, çözdüm lan. Şu kostümü giyeyim. Tamam. Geliyorum. Hadi bakayım. Şimdi kim kimi çarpıyor? Gel buraya.
Well, it seems that
Adam ol lan. Şunu gideyim çıkartayım. Ulan benim de alet edevatta yok yok ha. Her şey var. Vallahi. Her şeyim var maşallah. Koskoca fabrikayı da bir ben idare ediyorum ya. Vanayı ben kapatıyorum. Elektriği ben kesiyorum. Yok aleti ben götürüyorum. Şunu bile ben koyuyorum abi. Böyle bir şey var mı ya? Abi işte oyunun e, en sıkıcı yanı şunları götürmek abi. Bunu kim bilir nereye götüreceğim şimdi. Allah bilir ya. beş kilometreye bile çıkmıyor bu alet ya. Vallahi git git bitmiyor şimdi bununla yol. Vallahi o sıkıntı ya. Yoksa oyun güzel. Böyle görevleri falan zevkli de bu anasını sattımın aleti git git bitmiyor ya. Ee, ben buraya girdim. Benim burada ne işim var? Buna mı bineceğim ben?
Tamam, bindim. Şunları bir kaldırayım ben. Bir kaldırayım ben. Abi üç yüz elli üç metre lan. Bu git git bitmez vallahi. El freni indir. Dur yavrum dur. Dur. Düşme, daha yeni geldik dur. Heh, tamam. Abi şimdi sıkıntı bu. Yani bunu anasını sattımın yerine kadar, e, böyle beş kilometreyle götürmek işte. Yani oyunun sıkıcı yanlarından bir tanesi. E, böyle götürmek. Evet arkadaşlar, aletimizi getirdik. Şu boruların üstünden şöyle getire getire. Ee, unutmayın, e, platform yukarıda olması lazım. Yoksa o boruya takılıyor. E, tepedeki şey düşüyor abi. Uzay mekiği düşüyor, haberiniz olsun. E, platformu yükseltmeniz lazım. Araçtan inmeniz için de, e, önce platformu, e, indirmeniz lazım. Yoksa öyle bir saçma sapan kalıyorsunuz oyunda. Şöyle park edecekmişiz. Yavaşlarken de frene basmayın arkadaşlar. Sakın W bırakın sadece. Yoksa, e, uzay mekiği çat diye yapışıyor yere.
The Landcrawler transformer is intact.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bölümde de, e, zorlanmadık pek. E, kolay bir bölümdü. E, çekilişimiz, e, bu bölümdedir arkadaşlar. E, detayları videonun açıklama kısmında göreceksiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar, iyi seyirler, görüşmek üzere arkadaşlar.